Robotik cerrahinin kullanımı son yıllarda giderek artmaktadır. Robotik cerrahi 3 boyutlu ve yüksek çözünürlüklü görüntü sağlar. Bu sayede ameliyat alanı daha net görülür ve dokular birbirinden daha iyi ayırt edilir. Robot kollarındaki aletlerin 540 dereceye kadar dönme ve dar alanda titreşimsiz hareket etme kabiliyeti vardır. Bu sayede dar alanlarda yapılan cerrahide avantaj sağlanır. Özellikle ameliyattan sonra ikinci tedavi alacak onkolojik hastalarda bu süre önem taşır. Dolayısıyla robotik cerrahi ile hastalar hızlıca ikinci tedaviye devam edebilirler. Bu sistemler birçok branşta kullanılmaktadır. Bunların başlıcaları kadın doğum, üroloji, genel cerrahi ve kalp damar cerrahisidir. Hastaların ameliyat sonrası iyileşme süresi kısadır. Bu da kişilerin kısa sürede günlük hayata dönmesine yardımcı olur.